Osmanlı İmparatorluğu'nun hiç dağılmadığı bir gerçeklik hayal edin. yirminci yüzyılın başında uygulanan köklü reformlar sayesinde İmparatorluk hem siyasal hem de ekonomik açıdan güçlenmiş, farklı milletlere tanınan geniş özerkliklerle çok uluslu, kapsayıcı ve esnek bir federasyona dönüşmüştür. Bu yeni model, Balkanlardan Orta Doğu'ya uzanan bölgelerde kalıcı barışın temelini oluşturur. Konstantiniye bilim, teknoloji, kültür ve diplomasi alanlarında dünyanın en etkili şehirlerinden biri haline gelir. Yenilenebilir enerji projeleri, yüksek hızlı ulaşım hatları ve gelişmiş dijital ağlar sayesinde imparatorluk çağın gerekliliklerini aşarak küresel bir inovasyon merkezi olmuştur. Eğitim sistemi çok dilli bir yapıya kavuşur, sanat ve felsefede büyük bir uyanış yaşanır. Bu alternatif dünyada hem siyaset daha dengeli ilerler hem de ticaret yolları tarihte görülmemiş bir güvenlik seviyesine ulaşır. Peki böylesine güçlü bir imparatorluk çağımızda hangi teknolojik yeniliğe öncülük ederdi? Böyle bir ihtimal insanlığın geleceğini tamamen yeniden şekillendirebilirdi.